Bugün efsane bir video. Bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce başlıkta görmüş Instagram hesabınızda rahatsız eden fake hesapların hesabı nasıl kapatılır? Onun adlı video yapacağız. Videoya geçmeden önce bir notumuz var. Instagram'dan yazan kardeşlerimiz var. Azerbaycan, Tunus, Irak ve Türkiye'den izleyen kardeşlerim Instagram'dan yazıyorlar. Hepinize tekrardan selamlar. Arkadaşlar bu videodan sonra iki bin abone olacağız gibi geliyor çünkü sayılı rakamlar kaldı artık iki bin abone, iki bin aile olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız destekleyen kardeşlerime. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Instagram'dan fake hesap dediğim gibi e, nasıl kapatılır? Bir tane fake hesabımız var. Bu arada videoya geçmeden önce e, kanıtları göstereyim size. E, hesap nasıl kapatılır? Şuradan geçelim hemen. İlk önce hesabı gösterelim. yirmi dokuz takipçisi var. Fake hesabımdı. Bayağıdır duruyordu. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim. Bakın on yedinci hafta önce şu anda görüyorsunuz on altı hafta. Şimdi şu girelim şu, şuna üç gün önce. Arkadaşlar fake hesap Instagram olarak şikayet ettiniz. Fake hesap altmış bir hesabını kaldır. Hesap gizli olduğu için bunu kaldırmıyor. Bunun bir önüne girelim şimdi. Bakın. Fake hesap e, açık resim veya cinsellik nedeniyle işaretlediniz ve isimsiz olarak şikayet ettiniz. Fake hesap altmış bir fotoğrafı Instagram'dan kaldırıldı diyor. Şimdi bu örneğin şöyle söyleyelim. Sizin bir orijinal resminizi e, arkadaş şahıs paylaşıyor. Siz onu nasıl kaldırırsınız? Onun bir videosunu yapacağız. Hemen geçelim. Şuradan bir arama kısmından bir fake hesap bulalım hemen. Fake hesap, ben bunu bulmuştum. Boşta bu şu anda. Bakın. Şimdi üç nokta var sağda. Genelde burada herkes engelliyor. Bu işe yaramıyor arkadaşlar. Ya engellemek ya da spam, hiçbiri işe yaramıyor. Şikayet et kısmı var. Şikayet ete basıyoruz. Şikayet ettikten sonra bakın. Şikayet edelim. Spam'a kesinlikle basmıyoruz. Uygunsuza devam ediyoruz arkadaşlar. Uygunsuza bastıktan sonra gönderi, mesaj veya yorum şikayet. Yani bu birinci olan diyor ki e, mesaj gönderemiyor ve de şey e, yorum engeli yiyor. Onu hayır, hesabı şikayet ete basıyoruz biz. Arkadaşlar Instagram'da olmaması gereken içerikleri paylaşıyor. Bu bir değil. Bir başkasını tahrik ediyor. Biz bir başkasını tahrik ediyor diyeceğiz. Girdikten sonra bu ister kendi orijinal hesabınızı taklit ediyor, ister tanıdığınız birisi. Buradan ister beni ister de başkasını takip edebilirsiniz. Ben örneğin beni diyelim. Şimdi şikayet eti gönder. Arkadaşlar buradan yaptıktan sonra şikayetinizi incelediğiniz için bir bildirim alacaksınız. Bu size bakın şu anda bu hesabı şu anda bildirim gelecek size.
Size şikayet ettim diyor. Fotoğrafı kaldı. Heh, şu anda bu yirmi üç saniye önce gelmiş. Arkadaşlar böyle yaptım mı Instagram'dan fake hesaplar kapatılıyor. Spam yapmayacaksınız. Dediğim taktiği yaparsanız güzel olur. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. iki bin abone az kaldık. Hep, hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.